NATA Holding, arsa proje geliştirmesini, inşaatını, sistem tasarımlarının karar verilmesini ve işletmesini kendi yaptığı, Türkiye çapında dağılmış A V M'leri olan bir şirket. Bu nedenle özellikle konfor yönetiminde tüketimin daha şeffaf ve ileriye dönük, kontrollü yönetmek için çözümler arıyorduk. Çıkış noktamız, daha önce inşaatını ve işletmesini kendimizin yaptığı NATA Vega Subayevleri Alışveriş Merkezi'nin deneyimiyle bundan sonra yapacağımız diğer A V M ziyaretçilerine ve mağaza kiracılarına enerji verimliliğinden ödün vermeden en konforlu deneyimleri sunmaktı. Mağazalarda enerji şeffaflığını, mağazalarımızın konforunu ve enerji maliyetlerini iyileştirme hedefimiz doğrultusunda piyasadaki yeni nesil kontrol vanalarını ve otomasyon çözümlerini inceledik. Siemens'in vana paketi ve otomasyonla birlikte önerdiği çözümü proje hedeflerimiz çerçevesinde değerlendirdik. Gelişmiş kontrol algoritmalarına sahip Siemens Intelligent Vanaların projemiz için en uygun ürünler olduğuna karar verdik.
Siemens'in bu projesinde iş ortağı olarak yer aldık. Intelligent Vanalar gelecekteki değişikliklere, yani mağazaların A V M içinde yer değişimi, büyüme ve küçülme durumlarına hızla uyum sağlama kapasiteleri, güvenilir, şeffaf enerji izleme imkanı sağlaması ve birçok benzersiz işleviyle müşterilerimiz için son derece cazip bir çözüm sunuyor. Biz de sağlanan başarıya ve aldığımız geri bildirimlere bağlı olarak müşterilerimize giderek daha fazla Intelligent Vana öneriyoruz.
Siemens bina ürünleri olarak sürdürülebilir, çevreyi koruyan, sağlıklı ve konforlu ortamlar sunan teknolojilere ve çözümlere odaklanıyoruz. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de enerji fiyatları artma eğiliminde. Alışveriş merkezleri enerji tüketiminde ciddi bir paya sahip. Siemens akıllı altyapılar tarafından geliştirilen Intelligent Vanalar enerji tüketiminde yüzde yirmi beşe varan tasarruf sağlıyor. Sunduğumuz benzersiz mühendislik çalışmaları ile kesintisiz izleme ve otomatik ayarlarla yüksek enerji verimliliğiyle sistem optimizasyonu da sağlıyor. Şeffaf kontrol sayesinde de verimsiz enerji tüketimini önlüyor.
Sonuçtan çok memnunuz. Gelecekteki yeni projelerimizde Intelligent Vanaları daha fazla kullanmayı planlıyoruz.